Değerli arkadaşlar, Ukrayna cephesindeki oyun, daha doğrusu o dengeler bütünü giderek vahimleşen bir noktaya doğru tırmanıyor. Niçin? Çünkü işlerin kontrolden çıkma ihtimalinin yükseldiği bir sürece girmiş durumdayız. Bunu biz yaklaşık Mayıs ayı başından beri beklediğimiz bir gelişme bu esasında. Niçin? Çünkü sonuç itibariyle cephedeki o kilitlenmenin taraflardan biri tarafından en azından bozulması gerekiyor. İşte burada Rusya'nın özellikle Donald Trump yanlısı Amerikalı milletvekili ve senatörlerin hazırlamış olduğu komplo çerçevesinde kazandığı 4 aya dayanarak bir şekilde cephedeki o kilitlenmeyi kırma sürecini başlatmış durumda. Amerikan yardımının olmadığı, ordusunda çok ciddi rahatsızlıklar yaşandığı bir dönemde Ukrayna yoğun 520 bin personelli bir Rus taarruzuyla karşılaştı. İyi kötü durdurmaya çalışıyorlar ama gelen bilgiler Batı açısından da Kiev yönetimi açısından da genel anlamda bütün dünya açısından bir zamana karşı yarışın yaşandığını gösteriyor. Niçin? Çünkü Rusya'nın ilerlemesi devam ediyor Doğu cephesinde. Her ne kadar kendine ait Kursk bölgesinde çok ciddi ve vahim bir sorun yaşıyor olsa da Rus lider Putin dikkatini bozmuyor. Dikkati dağıtmıyor, ordusunun da dikkatini dağıtmıyor. Diyor ki nasıl olsa biz o Kursk'un işgal edilmiş bölgelerini şu veya bu şekilde alırız. Ama önemli olan hazır taarruz ilerlerken oradaki Pokrovsk'taki kilitlenmeyi çözmek. Şimdi bu çok mantıklı bir düşünce. Yani hele Rusya gibi dev bir imparatorluğun işte 1250 kilometre kare yer gitti diye bütün planlarını, bütün stratejilerini değiştirmesini beklemek yanlış. Fakat adım adım başka bir tehlikeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. O da Batı Rusya'yı bir şekilde nasıl durduracağına bakarken Rusya'nın kendi topraklarındaki askeri kimliğini hedef almaya doğru yöneliyor. Josep Borrell, Avrupa Birliği Güvenlik ve Dış İlişkiler Komiseri açıkladı zaten 29-30 Ağustos'ta Brüksel'de yapılacak Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarından uzun menzilli füzelerin, bu Storm Shadow'lar olabilir, diğerleri olabilir, Rusya'nın derinliklerine karşı kullanılması yönünde bir kararın çıkacağını artık görüyoruz. Şimdi Avrupa Birliği'nin bu yaklaşımına anladığımız kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri de destek veriyor. Ve anladığımız kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin apar topar 125 milyon dolarlık bir ek askeri destek programını devreye sokması Pokrovsk'ta yaşanılan olaylara ve gelişmelere karşı bir karşı atak geliştirme yönünde. Çünkü baktım Amerika'nın 125 milyon dolarlık acil destek paketine 155 mm ve 105 mm top mermileri, anti-SİHA kısa menzilli savunma sistemleri, elektronik harp malzemesi, HIMARS roketleri, biliyorsunuz HIMARS mobil çok çok başlı bir roket sistemi. En önemlisi savaşın başındaki ana mühimmat Javelin anti-tank füze sistemi ve anti-zırhlı değişik füze sistemleri. Bu şunu gösteriyor. Pokrovsk düşerse devam edecek olan Rus harekatına Ukrayna ordusunun çok yoğun bir ateşle karşılık vermesi planlanmış durumda. O yüzden böyle bir paket planlanmış. Ama Rusya'nın Washington Büyükelçisi Anatoly Antonov'un açıklamaları esasında Rusya'nın başka bir şeye hazırlanmakta olduğunu göstermesi bakımından önemli. Diyor ki, Amerikan yönetiminin Ukrayna'ya verdiği uzun menzilli füzelerin Rus topraklarına karşı kullanımı konusunda perde arkasında izin verdiklerini izliyoruz diyor. Aslında Amerikan yetkililerinin ısrarla söyledikleri izin yok açıklamalarıyla bizimle adeta dalga geçmeyi hedeflediklerini de biliyoruz. Perde arkasında bütün izinleri verdiler ve çok yakında bunu net olarak açıklayacaklar. Yani bütün yasaklamaları kaldırıyorlar. F-16 savaş uçaklarının verilmesi, özellikle bu pilotların Amerika'da eğitilmesi açık örnektir. Bu uçaklarla birlikte uzun menzilli tüm Amerikan mühimmatı devreye girecek. Bunu Rus Büyükelçi söylüyor Washington'da. Joe Biden yönetimi ülkedeki son iç gelişmelerle birlikte öngörülebilir olmaktan çıktı. Yani yarın sabah uyandığınızda bütün dünyayı kökten değişmiş olarak bulabilirsiniz. Çok önemli laflar bunlar. Böyle bir dünyada Amerikalıların nasıl davranacağını asla öngöremeyiz. Bu nedenle savunma sanayimizi çok güçlendirmemiz gerekiyor. Rus ordusu giderek varlığımızın ana güvencesi olmuştur diyor.
Devam ediyor. Çok enteresan. Çok, çok. Dikkatle dinleyin. Amerika'nın Kursk saldırısından haberdar olmadığını söylemesi büyük bir yalandır. Ukraynalılar onların bilgisi olmadan ve onayı olmadan bize karşı ağır makinalı tüfek bile kullanamazlar. Adamın söylediğine bakar mısın? Her şeyi Amerikalılar planladı. Putin, Kursk'la ilgili nihai kararını verdi. Rusya topraklarındaki Ukrayna askerleri yok edilecek. Bakın, püskürtülecek demiyorum. Geri gitmelerine izin verilmeyecek ve bulundukları yerde yok edilecekler. Nasıl bir öfke belirmiş Kremlin'de ve gerçekten savaşın en kritik ayına girdik arkadaşlar. Bugünden 15 Eylül'e kadar zaman sayın. Bu süre içinde her şey olabilir. Bakın Hindistan Başbakanı Narendra Modi, ki Putin'le daha geçen gün beraberdi. Gayet de iyi dostlar. Hindistan'ın parası olmasa petrol ve doğalgazdan Putin'in bu savaşı sürdürmesi mümkün değil. Atladı, Kiev'e gitti. Zelenski ile son derece samimi bir görüşme yaptı. Adamın derdi şu: ben bir an önce barış getirmeye çalışmalıyız buraya diyor. Niye? Çünkü aklı başında anladığım kadarıyla oradaki savaşın yarın bir gün nasıl bir küresel trajediye dönüşeceğini anlamaya başlamış durumda. Bu arada Rusya'nın ilkbaharda Harkov'a karşı başlattığı harekatta ele geçirdiği toprakların tamamının bugün itibariyle geri alındığı da söyledi. Bir detay olarak söylüyorum ama endişeliyim. Ukrayna savaşı bu haliyle devam ederse kontrolden çıkabilir. Hoşça kalın.